Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selahattin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hmm, YouTube'a yani Valorant videosu çekiyoruz. Kaydı başlatmayı unuttuğum için yarıda başlattım. Hadi e, iyi seyirler. Çok kötü gidiyorum bu ya, çok kötü. sıfır üç ayla. Hep ilk ben ölüyorum hep. Hep.
Spike bende.
C'de düşman
Geliyor, tut.
Öldürdüm. Can var mı senin?
İyileştir ekibim.
İyileştiriyorum. Burası. Sesleri salıyorum.
Şahin uçtu. Şahin uçtu. Spike taşıyıcımız düştü.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Beşli bela.
Bu işin dışında, yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Adamı küstürdüler. <laughs> Ee, bu arada kurban yaklaşıyor. Ben o- otuz ya da kırk gün video çeke atamayacağım. Ee, Kurban Bayramınıza on bir gün kaldı.
Kopyamı öldürün.
Bak, hayatta bir demem.
Yük kalmadı.
Titriyecekler.
Sis atıyorum.
A'da düşman görüldü.
Ben bunu aldım kaçıyorum.
Dolduruyorum.
Gizlice bakmak yok. Ha!
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi lan, bende mi lan bu oyun yoksa? Bela.
Spike kuruldu.
Abi ne yapayım ben?
Ultim hazır.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm.
Dön dön dön.
Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Teçhizat lazım.
Bir yardımcı olun hadi.
Oh.
Teşekkür ederim.
Sağ ol canım.
Ben amcanım. Ragnar sen de az sinyalci değilsin. Bazı tövbe ya. <laughs> Tut tut tut. Tut tut.
Gizlice bakmak yok. Yakala! Sis atıyorum.
Spike,
Ah!
Spike bende.
Gittim mi sandınız?
Spike A'da düştü.
Az daha gidiyordu.
A'da düşman görüldü.
Yaşıyorum.
Bunu kullanamam.
Ne görecekler ki?
Görüş kısıtlanıyor.
Gözlerini kapatalım.
Vallahi yaşıyorum.
Gizlice bakmak yok.
Orada.
Spike yerinde.
Ah!
Abi, abi, abi.
Dolduruyor.
Çok kötüyüm. Of.
Görevin daha bitmedi.
Ha.
Bir düşman kaldı.
Hayır. Beni yem olarak kul kullandın. Kalbim kırıldı.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alın.
Silah verebilecek var mı? Teşekkür ederim. Eyvah, evcil taşım kayboldu.
Gözlerini
Birini buldum.
Geliyor, tut.
Hadi yaklaş, hatta yaklaş, hadi gel. Hadi gel, yaklaş, yaklaş.
Ne görecekler?
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Duvar enseledim.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyor. Ah be tatlım.
Abo, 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 abi, abi, abi.
Ah! Sis atıyorum.
Spike A'da düştü.
Allah'ım. Sakin ol Selo. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sis atıyorum. Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Omen öldü.
En son ağaçtı.
Son otuz saniye.
Of of.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Ee, Şimdi planımız ne?
Teçhizat lazım.
Silah verebilecek var mı?
Titreyin. Kaçın.
Hadi be.
Şahin uçtu. A'da düşman görüldü. İş tamam. İyi geldi. Senin için.
E, arka var. Ses duydum.
Burası. Sisleri salıyorum.
Hadi. Oynamaya oynamaya reflekslerim iyice düşmüş.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike yerinde.
Yakala.
Bir düşman kaldı.
Gizlice bakmak yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üzülme. Sen elinden geleni yaptın.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Teçhizat lazım.
Oh. Yaz ayını hiç sevmiyorum.
Teçhizat lazım.
Çok sıcak oluyor.
Hadi gidelim bari.
Arkada ne dönüyorum? Mikrofon açmak istemiyorum.
Ah, kızdım ama.
Titriyecekler.
Çanta.
Yakala.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike saldıran başlangıcında düştü. Tertemiz.
Belasını çaldılar. Ol, olsam rollerim bela gitti.
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Yüzleri kızarsın.
Düz yirmi. Ultim hazır. Geliyor.
Spike bende.
Tut.
Ne görecekler ki?
Görüş kısıtlanıyor.
Gözlerini kapatalım.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok iyi bir vuruş attım amına.
Silah var.
Baba pro vuruşu.
Spike C'de düştü.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Sky A F K Rap.
Son otuz saniye. Tek tabanca.
Huggy wuggy ducky lucky bucky.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Ha ha ha. Onlar arkada havlarlar ra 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 ra.
Ve onun için can alırım. Teçhizat lazım.
Dedim ki her şey bende var. Ra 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 ra. Açılmaya başlıyorum yavaş yavaş ya. Açılıyoruz. Açılıyoruz babuş.
Silah verebilecek var mı?
Teçhizat lazım.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Ben biraz geç tutayım kişi gerek.
Gözlerini kapatalım.
Sis atıyorum.
A'da düşmanlar var.
Sis atıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pinti olma.
Çok iyi oynadım ama yapamadım be abi.
Harca.
Ultim hazır.
Kalmaz elin.
Ulan bela atsaydım ne iyi olurdu lan. Hem bu arada kanalıma abone olup like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Şu sıralar desteğinize çok ihtiyacım var.
Dolduruyorum.
Hey like Skye'a sövme butonu.
Çekilin yolumdan.
Sisleri salıyorum. Yakala.
Spike kuruldu. Dolduruyorum. Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Bıçaklandın.
E, Jet gitme kanka, geriden oyna.
Gizlice bakmak yok. Kalkma oradan canım.
<laughs> Geri çevirecek miyiz acaba?
Taraf değiştiriliyor.
İki A F K mükemmel.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamamak.
Bak vay be. Şu çok iyi ya. Çok güzel. Ah, ah. Hey baby drop baby what can do you for sorry.
Kim olduğumuzu unutmasınlar.
Sisleri salıyorum.
A'da düşman var.
Böcek.
Arkalarına sızdım.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oy oy.
Ee, ne taraftan?
Ulan ne güzel gittiydim. Hiç kimse vuramadım orada ya.
Sesleri salıyorum.
Abi vurma işte bak. Vurma. Bırak da geçeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ver F M aga. Ver F M ver.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Marş marş!
Saldıranlar kazandı.
Hayır ya. Yapamadım en son diyemedim ama olsun. İyi denemeyi. Denedim en azından. Hmm. Biz de yedik. Hayırlı uğurlu olsun eksimiz. Neyse. Bugünlük videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.